Günaydın. Yani saat tabi 12 şu an. Ulan bir telefon sabit duraydı. Saat şu an 12. Lan ne 12? 11. Yeni uyandık. Şu an oda boş olduğu için çok rahatça çekebiliyorum bunu. Bugün ne yapacağız? Vlog çekeceğiz. Ne vlog çekeceğiz? Şimdi Mebrure'nin doğum günü vardı, tamam mı? 2 Aralık'ta. Ama 2 Aralık'ta ben Kayseri'de olduğum için ve çok dağınık olduğum için kutlayamadık. Bugün onun doğum gününü kutlayacağız. Ama işin zaten değişik yanı şu olacak. Yani Mebrure tahmin etmiştir. Tam bilmiyorum, tahmin etmemiş de olabilir de. Doğum günü kutlayacağım zaman haberi yok şu an. Biz dün hediye falan aldık ona. Ama daha haberi yok. Ama belki tahmin etmiştir diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Öyle. Yani demem o ki sürpriz bir doğum günü kutlaması olacak. Ama tahmin ettiyse çok da sürpriz olmayacak. Evet, sabahtan beri bunu demeye getirdim. Teşekkür ederim. Akşam da bizimkilerin yanına geçeceğim. Halı saha maçına gideceğiz. Öyle olunca güzel bir gün olacağını düşündüğümden dolayı vlog çekmek istedi canım. Hepiniz videoya hoş geldiniz. İyi seyirler.
Evet, Beşiktaş'a doğru yol aldık. Ben sabah bizim buradakilere şey dedim. Mebrure doğum günü sürprizi yapacağız ama Mebrure'nin haberi yok dedim. Ama belki de Mebrure'nin haberi vardır dedim. Dün biz gittik hediye mediye aldık.
Bakalım var mıymış?
Mebrure'nin mi? Bakalım. Varsa ama yani gerçekten keşke hediye almaya onunla gitseydik. Yani alana kadar canımız çıktı çünkü.
Değil mi?
Şimdi Beşiktaş'a gitmek için bizim Beşiktaş'ta da bir kampüs var ya biliyorsunuz. Beşiktaş'taki kampüse giden ringe bineceğiz. O da bizi Beşiktaş'a atacak. Ve böylece tek vasıtayla güzel bir şekilde direktman bir saat içinde tahmin ediyorum ki varmış olacağız. Evet, yoldayız. Güneş yerinde, her şey yolunda.
Şuradaki sanırım ya.
Genelde bu kampüsler arası ringi çok fazla kullanmadığımız için tam olarak kalkış noktasının neresi olduğunu bilemiyoruz. Bundan dolayı da şu an büyük bir boşluğun içindeyiz. Gelen her otobüsü inceliyoruz. Acaba Beşiktaş'a mı gidiyor diye. Ama şu ana kadar gelen otobüslerin hiçbiri Beşiktaş'a gitmiyormuş. Bak Berk şurada şimdi. Araştırmalarını yapıyor. Ben de öyle bakınıyorum. Ya saati kaçırdık, ya saati yanlış biliyoruz, ya da ring tam dakikasında gelecek. Neyse, zaten en kötü Beşiktaş'a geçmenin yolu da kolay. Metro, metrobüs. Ona göre bir hal çare bulacağız.
Arkadaşlar az önce yaptığım 3 tane teoriden biri çıktı. Saati yanlış bir şey. <laughs> Ustam. Neyse. Yani o yüksek ihtimalle 1'de kalkıyordu.
Normalde 15 geçe kalkıyordu ama 1'deymiş.
Boş ver. 1 diyelim artık. Onun kalkışı 1.
1'miş.
Neyse. Şu an Davutpaşa metrosuna doğru yürüyoruz. Böyle şeyler olabilir yani. Sıkıntı yok. İstanbul'a ulaşma çok geniş. Her dakika her şeye binip gidebiliriz yani sonuç olarak. Şimdi Davutpaşa'dan bineceğiz. Bir durak sonra Merter'e gideceğiz. Merter'den dümdüz Beşiktaş'a doğru Zincirlikuyu'da ineceğiz. Asayiş Berkemal değil mi ustam?
Aynen öyle.
Oğlum gene çok yoğun bir toplu taşıma kullanımının ardından şu an sürprizin yapılacağı kişiyle buluşmaya doğru gidiyoruz. Ama öncelikle şimdi Beşiktaş'a gelmişken bizim diğer kampüse gireceğiz ki yemek yiyelim. Mebrure geliyor şimdi. Yıldız Parkı'nda oturuyormuş. Biraz sinirlendi bize. Niye sinirlendi onu da tam anlamadım da. Biz şu an bakın şu arkada gördüğünüz şu kapı okula giriş kapısı. Bunun bir kapısı daha var diğer tarafta. Şu an MEB'i bekliyoruz işte gelmesini. Okula doğru geldik. Öyle ya. Evet çok güzel. Geliyor. Çok sinirli ya. Bugün acayip bir gergin ya. Bu kadar bir gerginlik olamaz. Çok gerginsin ya.
Çok gerginim çünkü 1.30'da buluşulacak dendi. 1.40'da ben geldim, geç kaldım diye hatta geldim. Sizi aradığımda daha yolun yeni başındaydınız. Meryem de daha yeni evden çıkıyormuş. Şaka mısınız siz?
Bu arada 2 dendi.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Ki falan denmedi.
Meryem dedi ki bir de çıkarım dedi.
Meryem dedi ki 2 olursa 2.30 olur dedi. Ben de tamam o zaman 1.30'da kalsın dedim. Hadi geç kaldınız, 10 dakikalık bir geç kalma şeyi verelim. 15 dakika. Oha.
Oğlum 2 denmedi mi?
Denmedi.
Ben 2 dendi diye 2 çeyrekte geldim.
Hasta halimle geldim ben de.
Anılarım canlandı onu görünce.
Hasta halimle geldim sizin yüzünüzden.
<laughs> Öyle bir şey demedim. Video kaydı bile var. Tamam mı? Hiçbir şekilde iftira da atamazsın. Drama queenlik de yapamazsın. Neyse tamam hadi. <laughs>
Ortalama ne yap?
Oha. Onun bölümü neydi?
İktisattı sanırım.
Yalnız bir şey diyeceğim. Şu an dedikodu yapıyoruz ve sen vlog çekiyorsun. Hani bunun olmaması lazım ya.
Kimden bahsettiğimizi nereden bilecekler? Biz...
Şimdi ben de bir matematik.
Yemekhane dedikodusu. Benim mentalim biraz
Ve sıfırdan başla şimdi. Yemek yiyorsun, bir şey.
Aynen. Ne oğlum onları koymam.
Berk seni I love you too yazısının önünde çekeyim mi?
Evet, şu an yemekten çıktık. Yemekte zaten biraz oturduk yedikten sonra. Şimdi Beşiktaş'a doğru ineceğiz. Bizim bir müze gezme ödevi var normalde. İnkılap dersi için. Benim teslimim geçen haftaydı. Ben onu yaptım da Mebrure daha yapmadı. Öyle olunca onun 24'üne yani yarın teslimi. Bundan dolayı da bir tane müze gezeceğiz. Yüksek ihtimalle deniz müzesidir, resim müzesidir. Hangisine girersek artık. Onu da bir aradan çıkartacağız. Öyle daha haberi yok öyle. Bakalım Meryem'in de biraz gelmesini bekliyoruz. Daha hiçbir şeyden haberi yok. Masum masum bekliyor. Ama belki çakmış da olabilir yani, tam bilemiyorum. Artık tepkiyi şeyden sonra bakacağız.
Bir şeye fazlasını koymaya çalışırsan taşar, hani fizik şeyini anlattı video.
Ha, taştı.
Aynı o şekildeydim ben. Sınavda.
Bak. Sonra ne oldu biliyor musun?
Bizi şu an çekmiyorsun değil mi?
Yok canım, ne alakası var.
<laughs> Göster bir kameranı.
O kamerayı indir.
Nereye gidiyoruz?
Şimdi bu müzelere girerken benim dikkatimi çeken bir şey var. Deniz müzesi mesela ücretli. Öğrenciye de ücretli ve müze kart geçmiyor. Bir de ben geçen bir şeye gitmiştim. Harbiye Müzesi'ne gitmiştim. Orada ücretliydi. Harbiye Müzesi mesela kredi kartı geçiyor mu bilmiyorum ama nakit almıştı. Burada mesela sadece şey alıyormuş. Kredi kartı veya banka kartı. Nakit geçmiyormuş. Değişik. Yani her müzenin kendine has kural olması değişik bir mevzu. Bu arada burada Türk denizcileri sıralanmış bir şekilde. Ve şurada da efsane bir... Bilmiyorum. Müzeler tabii ki de çok güzel yerler. İnsanın içi bir değişik oluyor. Yani şunu suya indirdiğinizi düşünsenize. Şunun suyun içinde olduğunu falan. Yani cidden çok değişik bir mevzu. Müzeyi seviyoruz, geziyoruz. Ve bugün de böyle devam ettiriyoruz, böyle geçiriyoruz. Daha hediyeyi vermedik bu arada. Bir müze gezme ödevi bitsin, ondan sonra hediyesini vereceğiz. Ben buradan çıktıktan sonra da sabah demiştim zaten bizimkilerle halı sahaya gideceğim. Günümüz böyle devam ediyor. Günlük bir vlog. Umarım hoşunuza gidiyordur. Güzel bir akışta devam ediyoruzdur. Evet. Şu an Deniz Müzesi'ndeyiz. Şu an içerideki çok ufak bir yorum yapmak istiyorum. Az önce gördüğünüz öyle büyük gemi gibi şeyler, tekne gibi şeylerden çok burası benim ilgimi daha çok çekti. Yani şimdi Osmanlı donanmasını gördük. Şimdi şurada Cumhuriyet dönemi donanmasına gireceğiz falan filan. Buradaki eserleri görmek benim daha çok hoşuma gitti şahsen. Zaten çıktığımda da yorum yapacağım. Bak yani burası sanki beni daha çok içine çekti. O aşağıdaki büyük yapılardan daha çok. Yani şu an öyle hissediyorum, bilmiyorum.
Abi Deniz Müzesi ile ilgili düşünceler nedir acaba?
Yani güzeldi bence. Güzel kısımlar vardı. Osmanlı dönemindeki ve Cumhuriyet dönemindeki donanma kısımları güzeldi. Öyle.
Bence ilk başta girerken ki o hani gösterdiğim büyük alan vardı ya, deniz o gemiciklerin olduğu yer. Orada çok beni sarmadı genel olarak. Bir resim müzesine geçmiştim. O resim müzesi o beni çok sarmıştı. Ama oradan sonra o girdiğimiz o müze kısmı daha ilgi çekiciydi bence. Neyse bu iş de bitti. Şimdi artık asıl işimizi yapmaya doğru geçiyoruz. Bugüne niye geldiğimizin, bu vlogu niye çektiğimizin işine doğru geçmeye geçiyoruz. Onu yapacağız. Evet, şu an artık bir kafeye oturup hediyeleri vereceğiz.
Siz şaka mısınız?
Abi çok teşekkür ederim.
Siz şaka mısınız?
Lavaboya gidiyorsun zannettim. Gerçekten akış sıfırdan olsun diyelim size.
Bir şey diyeceğim. Şaka mı bu?
Şaka.
<laughs> Toplanıp şaka yaptınız.
Toplanıp sana bir şaka yaptım.
Toplanıp şaka yapalım dedik.
Ama bu olmadı arkadaşlar.
Niye?
Toplum içinde olduğumuz için bağıramadım.
Aslında daha büyük pasta alacaktık işte.
Hayır, buna ne gerek var? Ben size demedim mi kutlamayacaksınız diye.
Kim dedi onu?
Ben dedim.
İşte o yüzden.
<laughs> İşte o yüzden.
Evet, o zaman tamam dağılalım artık.
Oldu o zaman, hadi kalkalım.
Evet, doğum gününüz kutlu olsun.
Kerem iyi ki doğdun.
Öncelikle efendim sabahtan beri.
Aha.
Dur bir önce üflesin.
Hayır, önce üflemesin, bence önce bunu açsın.
Bir hayal kur.
Mum akıyor pastanın üstüne.
Evet.
Bir hayal kur.
Önce üflesin.
Ne dileyim?
Ne bileyim sen bilmeyeceksin.
Yani bizsiz bir hayal dileme de.
Niye oğlum öyle?
20 gün arayla kutlanan doğum günü sonucu. Şöyle.
Doğum ayı.
Ha?
Doğum ayı. Öyle düşün. Keşke Kuzey Tekinoğlu gibi söyle. Açayım mı paketi?
Kanka işte.
Ulan ajanda arkadaşlar. Yeni hayatımın ilk yılı olacak. <laughs> Düzenli ajanda tutacağım. Söz veriyorum.
Önce öteki hediyeyi mi versek?
Onu verelim.
Oğlum kaç bin tane hediye aldınız?
Kerem bu ilgili olmam beni acayip şu an mutlu ediyor ya.
Oğlum
Ben veriyorum bunu. Onu sen ver.
adam vlog çekiyor ya.
Ne geliyor?
Tut.
<laughs> Kara kartalım.
Hadi o ünlü sözü söyle bir de.
Hadi hadi hadi.
<laughs> Söyle söyle.
Arkadaşlar.
Arkaya gene geliyor hadi. <laughs> Gene bir şey o geliyor arkaya hadi.
Bana kalbini verene ben ihanet etmem.
Bana kalbini verene ben ihanet etmem.
<laughs> Bu sefer yalan doğrudan kaçar söylemedim.
Kısa kestiği için çok mutluyum ya.
<laughs> Aşk hevesin bitene kadar, sevda nefesin bitene kadar.
Aşk hevesin geçene kadar, sevda nefesin bitene kadar.
<laughs> Bu Beşiktaş'ın alabileceği tek kupa falan mı? <laughs> Ya da öyle bir şey mi geliyor?
Ben öyle bir şey demedim.
Ben de demedim. Sen dedin hatta onu.
Ben öyle bir şey demedim.
Dedin mi lan, doğruyu söyle.
Ha?
Dedin mi gerçekten?
Hayır canım.
Ben sana Fener kupasını verirken öyle vermiştim.
Ben öyle bir şey demeyeceğim.
Bu açılmıyor. Yırtayım mı?
Kedi var masa. <laughs> Ama bak var. Hayır yok.
Bu açılmıyor.
Nasıl açılmıyor ya? Nasıl açılmaz? Vay.
Akşama şey geliyor. <laughs> Ben aynen bunda bir çay içmece. Arkadaşlar çay ince belli bardakta içilir. <laughs> Yalnız çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Ne demek canım? Biz teşekkür ederiz. Benim en beğendiğim hediye geliyor şahsen.
Ama dikkat et kimya.
Arkadaşım şunu açar mısın?
Tahmin etmeye başladım ne oldu. Arkadaşlar oley. İlk kimya
Üçüncü yaşın hayırlı uğurlu olsun.
8 yaş üzeri için.
8 yaş
Alırken özellikle baktık oğlum.
Benim kimyagerlik seviyesi. Eve gidince akşam buna deney yapacağım. Lan bu çok güzel. Çok teşekkür ederim. Beni çok duygulandırdın.
Ağlama, hayır.
Eve gidince ağlayacağım. Bu deneyi yaparken ve ince belli bardağımdan çayımı içerken seneye analitik kimyada bana yardımcı olacak o set.
Tamam bir şöyle geçin, hepiniz dörtlü alayım şöyle bir.
Hep sen de gel.
Tamam ben gelirim, ben videoda alacağım. Keşke kartal yuvasının içine bir Fenerbahçe formam vardı, onu koysaydım da şok geçirseydim. Mutlu aile tablosu. Mutlu aile tablosu.
Video mu bu, fotoğraf?
İkisi bir arada. Bir şey söyleyeceğim bir dakika, şimdi gerçekleri konuşmanın vakti geldi. Gün boyu böyle bir şey yapacağımızı biliyordun değil mi?
Ben şöyle kutlayacağınızı biliyordum. Ben okulda kutlayacağınızı tahmin etmiştim.
Peki kanka bir sonraki seneye mi kutlayacağım?
Bugün anladın ama değil mi?
<laughs> Aynen. Ben bir kere Mart'ta
Ya bir şey söyleyeceğim, politik davranıyorsun. Bugün anladın mı anlamadın mı? Soru basitti.
normal kuş.
Yalan. Yalan doğrudan kaçar diyecektim.
Bak <laughs> kutlayacağınızı biliyordum. Araya kaynadı vesaire bir sürü şey oldu, hani kutlayamadınız falan filan. Hani bir gün kutlanacağını biliyordum ama o günün bugün olduğunu tartışılırdı.
O gün bugündü. Neyse, doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Doğum günü kutlu olsun, iyi ki doğdun.
Sarılacağım şimdi.
Evet, aslında bugün sabah bugüne başlamamızın amacı ve bu videonun amacı arkadaşın doğum günü kutlamaktı. Şimdi buradan başarıyla çıktık. Yani biraz da belli ettik ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben buraya olarak dağılıyoruz. Ben Zorlu'ya geçeceğim. Ondan sonra sabah dediğim gibi halı sahaya gideceğim. Ondan sonra gün nasıl artık biterse o şekil bitireceğiz.
Kimse vurmayacaksa ben vurmam.
Ben vururum.
Ben sana makinesi yapacağım, gel.
Ben vururum hadi. Nereye vuruyoruz?
Vuracağım mı gerçekten?
Sen vuracaksın mı?
Vuracağım.
Tamam vur.
Tamam hadi. Ama sen de vuracaksın.
Tamam ben de vuracağım.
Hadi. Çok heyecanlı.
Benim bu anı.
Ver.
Sen de geç.
Ben bu arada vurma gibi bir herhangi bir şeyim yok.
Niye? Sen...
İlla çekeceğim.
Oğlum bu makineler hatalı.
Yanlış ölçüyor. Tamam, en Tyler Durden sensin.
Yine mi?
Ben yolun sonuna kadar gideceğim mesela. Şu ışık sinirim. Kerem umursamıyor şu an seni.
Arkadaşlar bizimkilerle buluştum. Hatta bakın şu an halı sahaya geldim. Zorla bizimkilerle buluşunca çok saçma bir mevzu yaşadım. Ayağım suya falan girdi. Ondan sonra oradaki yabancılarla gülüştük, geliştik. Benden dalga geçtiler biraz. Ama neyse şu an halı sahaya geldik. Üstümü başımı değiştireceğim. Ahmet buradaymış. Efe ben geldik. Alp de geliyor şimdi yolda. Geçeceğiz, maçımızı yapacağız güzelce. İnşallah yeneceğiz. Öyle devam ediyoruz işte. Klasiğimiz. Hadi bakalım.
Ay sıcacık.
Öyle bir halı sahaya geldik ki rakip, yani iki rakip takım birlikte soyundu. Ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Şöyle değişik bir yerdeyiz. Soyunma odasında şöyle minnak ponçik bir kedi medi var. Değişik bir halı saha. İlk defa böyle bir sistem görüyorum. Adamlar bizim maçtayken bırakıp gideceklermiş. Son tayfa bizmişiz, son saat. Bilmiyorum nasıl bir şey olacak. Gerçekten sürprizlere açık bir halı saha olacak. Öyle birazdan da geçeceğiz, oynayacağız. Neyse bugün yoğun oluyor. Güzel. Evet. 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 Alp koltuğa bak.
Ha canım?
Koltuğa bak.
Oğlum bu ne?
Anlamadım ki.
Ben bu arada burada belki soyunmam bunu önce.
Bir şey olmaz, yatıyor. Ama fazla tepki vermiyor.
Ne haber dude? İyi kardeşim.
Oh yes.
Kapı.
Evet, çok değerli arkadaşlar, günümüze şahitlik ettiğinizden mütevellit hepinize çok büyük şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Şu an artık yavaştan biz günü bitirdik. Saat 12 oldu zaten. Sabah erken saatlerde başladık. Değişik bir gün oldu. Doğum günü kutlamaları, efendime söyleyeyim futbol maçları falan filan. Umarım hoşunuza giden bir vlog olmuştur. Aslında baktığınızda futbol maçından çok fazla bir enstantane koyamadık. Aslında hiç koymadık ama en azından işte gittik falan. Futboldan çıktıktan sonra yemek yedik. Şimdi artık yavaştan eve geçiliyor. Günü de bitirme kararı aldım videoyu sonuçta. Buradan sonra da yapacak bir şey yok. O yüzden efendim hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Diğer videolarda görüşünceye kadar lütfen bu kanalda kalın. Bizde kalın. Efendim hoşça kalın. Görüşürüz.